Az önce düşen kayayı gördün mü? Hı hı. Hı hı. Allah korusun ya. Şu kayaya baksana ya.
İsmim Şaban Kumru, Akçaköy Muhtarıyım. Ee, Tavşanlı Çavdarhisar Karayolu'nun on sekiz artı beş kilometresinde her yıl muhtelif sürelerde kaya düşümleri yaşanıyor. Bu yıl yaklaşık beşinci düşmesi. Ee, bunları daha önce kendi imkanlarımızla kaldırıyorduk ama bu seferki e, düşen kaya parçaları büyük olduğu için e, karayolları ve diğer ekipler tarafından temizleme çalışmaları da başlatıldı, başlandı. E, buradaki en büyük sıkıntı şu, kayaların orada sabit kalması sağlanamıyor. Trafik akışında insanların güvenliğini tehlikeye sokuyor. Kısa sürede çözüme kavuşturulması için gerekli başvurular yapıldı ama yetkililerden çözüm bekliyoruz. İnşallah en kısa sürede buradaki sorun çözülür. Herhangi bir insanın can ve mal güvenliğine karşılık önlem alınmış olur.
Halledeceğim.
Abi.
Ben sana dedim diye ben sen konuşuyorsun. Sen yok muydun burada? Sen
Bana bak, dereye yatan kapat.
burada.